Çıkarmaya çalışıyor.
Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi olan ve on ili etkileyen yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremde hava şartları ve aynı anda birçok binanın yıkılması nedeniyle çalışmalar güçlükle devam ederken bölgeden güzel haberler de geliyor. Pazarcık ilçesinde çöken binanın altından dört çocuk ve bir anne sağ olarak çıkarıldı. Ardından ambulansa alındı. Diyarbakır Yenişehir'de yıkılan bir binanın enkazından genç kadın polis arama kurtarma ekipleri tarafından kurtarıldı. Şanlıurfa'da İpek Yolu Caddesi'ndeki yedi katlı binanın enkazından da bir çocuk sağ olarak çıkartıldı.
Elden ele verin. Elden ele uzat.
Omuz omuza vatandaşların yardımına koşan Mehmetçik de Gaziantep Nurdoğan'da enkazdaki bir çocuğu daha sağ salim çıkardı. Adana'da da yıkılan binalarda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Deprem sırasında apartmanı üç çocuğuyla terk eden bina görevlisi İsmail Tekin o anları anlattı.
Ya işte sallandı, sallandı da biz çıktık. Bir, bir kişi daha çıktı gördüm yaralı. Diğerleri hep apartmanın içinde kaldı.
Siz nasıl kurtuldunuz?
Ya biz o şeyde esnada sallanırken eşim, çocuklar filan biz çıktık. Aşağı parka kaçtıktan sonra apartman indi zaten.